Her yanında gördüğüm şeylerin her birine gözlerinle sol yanımda boşluk hissinin yanında bir sinirle ben seninle bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O günler değil hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? O yarımdı bak beni bitirken şeyin adı aşk yola giderken bize niye yaramadı bak beni bitirken şeyin adı aşk yola giderken bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum bunu hep sence neden? Dedi diyorlar hani rededeceğim sarıyorlar ay bana geceden ona el salladı pencereden. Söyle bunlar sence neden? Bu sevdiğim şarkı olmalıydı. Sevmedin bir daha. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir diyeceğim. Bilmem mi ya zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O günler değil hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? O günaydın. Şaka yok kalbim sana müsait. Bana bakarken sana diyemem hayır. Konuşmak yok bakın çalım aynı iyi ki olsaydı da. Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O günler değil hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? Sanki ben bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O günler değil hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? O a.